Selamlar herkese. Allah aşırı güzel bir pazar günü bugün ya. Uzun bir zamandır hiç böyle güzel bir hava olmamıştı bir pazar günü. Fırsatı yakaladık, hemen atladık motorumuza. Rota Ula. Belki oradan Akyaka'da olabilir. Ama ilk Ula'ya gideceğim. Yani videoyu nerede durdururum bilmiyorum ama oradan Akyaka'ya geçersem ya iki part yaparım videoyu ya da birleştiririm. Videonun uzunluğuna bağlı. Bir bakalım. Yalnız benim sizden bir tavsiye isteğim olacak. Şu kameraya bir çözüm bulalım ya. Hani bunu buraya böyle bağlıyorum, bir garip oluyor. Ben de zaten bir garip çıkıyorum oradan çekim yaptığım zaman. Bir de aşırı dik ya, bayrak gibi anasını satayım. Hani sizin izlediğiniz açıdan güzel bir görüntü oluşmuyor. Bir bakalım. Daha önce hiç denemedim ama DaVinci Resolve'den becerebilirsem bundaki videoyu işte dış çekimmiş gibi ara ara atacağım. Videoya ekleyeceğim. Bir bakalım ama yani yapabilir miyim hiç bilmiyorum. Dediğim gibi ta bundan 2 sene 3 sene önce eşin dostun bilgisayarından Adobe Premiere öğrenmiştik. Bir o yani. Öğreniriz sanırım bunu da. Ama sizden ricam şuna güzel bir çözüm bulalım ya. Hani aynaya takma aparatları gördüm ama yatay şekilde bağlayacağım için kör noktası kalmayacak. Bu defa çekimde iyi bir görüntü oluşmayacak. O yüzden daha farklı bir çözüm bulmak istiyorum. Kuyruğa bağlamak istiyorum. MT9'da bağlayamadım yani, bir türlü beceremedim. Bir bakalım. Yani onunla ilgili de çözümü olan varsa, hani kullananlar nasıl bağlıyorlar, nereye bağlıyorlar, 2015 kasa, yani ilk kasa MT9 kullananlardan tavsiye bekliyorum. Yalnız vidasını da iyi sıkmamışım. Titreşimden yatıyor kamera. Neyse, yerler de kurumuş bayağı bir. Çamurluğum olmadığı için enseme kadar su sıçratıyor motor. Onu geçtim, tehlikeli yani. Zaten öyle çok ağam şahım gazlayan birisi de değilim.
Şimdi düz gidemiyoruz. Yolu kapatmışlar. Düz gitsem bile yukarıdan tekrar döneceğim. Yani burada da ışık beklemek istemiyorum. Şuradan Denizli yoluna, oradan Marmaris Ula yoluna bağlanırız. Yalnız şu da çok ince, titreşimden kırılacak diye korkuyorum. Biraz yüksekte dursun diye iki aparat bağladım. Aynı zamanda bazen çeneye de takıyorum ben bunu. Instagram'da hikaye paylaşırken geniş açı olsun diye. Bayağı da güzel oluyor görüntü. Bir de mikrofonu aşırı iyi bu GoPro Max'in. Hani rüzgar sesini falan çok güzel tolere ediyor. O yüzden çok seviyorum. Direkt motorun sesini alıyor. Özellikle çeneye bağlayınca ses şu alttan geldiğinden dolayı aşırı güzel oluyor. Hikaye ya da Reels paylaşırken. Yani Instagram'dan da hala beni takip etmeyen varsa YouTube kanalıyla aynı isimde. Şimdi şu ilerideki yolun çalışması hala devam ediyor. 2000 hızlandırmışlar. 2026'da bitmesi planlanıyormuş. İnşallah daha erken biter. Birazdan neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Çok karmaşık bir yola dönmüş. Hani nereden nereye geçeceğinizi karıştırabiliyorsunuz. Kafa karışıklığına sebep oluyor. Bir yerden sonra alışıyorsunuz ama tabii yolu bilmeyen için sıkıntı. Hem Kötekli'nin içinden direkt çıkıp AVM'ye gidemiyorsunuz. Hani bayağı bir dolanmanız lazım. Ya da benim gibi ta yukarıdaki kavşaktan çıkmanız lazım. Hani aşağı tarafta işiniz varsa geçmiş olsun. Ta yukarı dolanıyorsunuz. Öğrenciyseniz kampüsün içinden gidersiniz tabii. Yalnız şu aletleri gördükçe de, makinaları gördükçe de aklıma Instagram Reels'ları geliyor. Erkekler ne demek istediğimi anladı. Şu makinaları gördükçe herkesin birbirine yolladığı Reels'larda konu olan makina.
Şimdi şuradan şöyle dönüyoruz. Yatağan İzmir Bodrum yolu sağ tarafta, Marmaris Antalya Denizli sol. Biz zaten Denizli tarafından geldik. Marmaris tarafına gideceğiz. Sen niye frene basıyorsun be? Heh, bak karıştırdı amcamız. Bundan bahsediyordum ben. Şura biraz daha karmaşık. Bildiğiniz böyle tali yola giriyorsunuz. İleriden tekrar ana yola çıkaracak bizi. Lan böyle de şehir tanıtımı yapıyormuş gibi oldu anasını satayım ya. Her neyse, kime ne ya. Kim bu mevsimde buraya gelir değil mi? Öyle demeyin. Geliyorlar. Bitmiyor anasını satayım buranın tatilcisi. Havayı güzel yakaladılar mı geliyorlar. Havanın güzel olmasına da gerek yok. Şöyle 4-5 günlük bir resmi tatil olsun. Hafta sonuyla da birleşsin, yandık. Tıklım tıklım buralar. Şenlik. Hoppa. <laughs> Uzayalım azıcık. Evden çıkmadan da çok fazla Zafer Akçay videosu izledim. Şöyle kalabalık gördüm mü tırsmaya başladım. Hatta normalde eşofmanla biniyorum motora. Böyle kısa mesafelere gideceğim zaman. Allah, kevlar kotumu giydim. Yani motosiklet ayakkabısı giyemedim. Yok çünkü. Almadım da hiç. Ayaklarımda sorun var. Rahat etmiyorum. Yapabileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili. Yalnız hava çok güzel ya. Aşırı güzel. Bir bakalım ya, Ula'da çok oyalanmazsam Akyaka'ya da inerim. Bu mevsimde bir daha böyle fırsatı nasıl yakalayacağız? Değil mi? Dün yağmur yağıyordu. Bayağı da yağıyordu yani. Çok şiddetli olmasa da sürekli yağdı. Ve hava soğuktu. Hani üşüyordum. Bugün böyle. Muğla böyle bir yer. Burada yaşamak insanı da dengesizleştiriyor ya. O. Ticari, teşekkürler. Neresi ticari onun demeyin. Ticari geçiyor onlarda.
Buradaki virajları seviyorum ya. Tatlı tatlı. Öyle güzel güzel akıp gidebiliyorsunuz. Sınırları zorlamadığınız sürece. Ama Sakar bayağı bir korkutuyor beni. Hatta böyle meşhur Çine virajları var ya. Çine'de şöyle viraj yaptım, böyle viraj yaptım denilen virajlar. Ha, oraya gittim. Yol bitti. Viraj nerede ya dedim hani. Öyle bir alışmışız ki bu virajlara, Sakar'a falan. Yani Çine'de viraj nerede? Benim niye haberim yok modunda viraj yaptık. Yol bitti, hala viraj yok. Öyle diyeyim. Varmış ama. Sakar'ı görmeyene kadar orada viraj var. Pek iyi bir şey değil şu yaptığım, biliyorum ama yani görüyorsunuz ya. Adam muhtemelen ya telefonuyla oynuyor ya aracının ekranıyla oynuyor. Ya da yanındakiyle muhabbet ediyor. Bir şeyler yapıyor ve o işin farkında değil. Ben o kalabalığın içinde beklersem arkadan hızlı gelen birisi kitler bana. Arabada olsan sıkıntı yok da ben paket olurum. Bak bak aynadan görünüyor. Bak yaklaşsın. Hop gel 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 gel. Gel gel. Hoppa. Çok seviyorum şu olayı. Kameramız yamuldu. Biliyordum böyle olacağını. İyi sıkamamışım. Neyse durduğumda sıkarım. Şu ışıklarda oyalanan adam olduğu için yaptım bu hareketi. Normalde çok yapmayı sevdiğim bir şey değil hani. Çok silik yarıştırmam. Size de tavsiye etmem. Keşke gazlamaya devam etseymişim ya. Bu ne arkadaş?
Buraya genelde radar kurabiliyorlar. Tabela var mı diye yoklaya yoklaya gidiyorum o yüzden hep. Evet işte bu. Tabela var. Git git. Yapıştır. İleride sana yapıştıracaklar. Git git. Of of. Gönül ister her videoda size güzel güzel bilgiler vereyim ama ben o kadar bilgili biri değilim. Kendimce bir şeyler biliyorum da aklıma geldikçe o tip videolarda çekiyorum. Yani şimdilik can sıkıntısını gideriyorum. Canınız sıkılıyorsa siz de görün buraları işte. Bana katılın. Bak amcamız yatmış pusuya ya. Az daha uzaklaşalım da. Bura niye kontrollü geç yanıyor ya? Geç fark ettik selamını. Kusura bakma arkadaşım, izlersen beni. Pek sanmıyorum. <laughs> Ama denk gelirsek selamlar. Bu yolu çok çok seviyorum. Ya aşırı güzel. Her tarafta ağaç, mis gibi koku. Yol genelde sakin oluyor. O olaya bayılıyorum. Böyle bir gidiş bir geliş yol sakin olduğu zaman tadından yenmiyor. Dedik ve iki araba geldi. Neyse yine sakin. Tadından yenmiyor böyle olduğu zaman. Buradan Köyceğiz'e de gidebiliyorsunuz. Yani Sakar'ı pas geçip direkt aşağı inebiliyorsunuz. Gökova Körfezi'ne inebiliyorsunuz. Tabii yol kötü. Hatta Radyocu Kemal videomda o yolu kullanıyoruz. Yol biraz kötü, bazen kalabalık oluyor ve telefon çekmiyor. Oraya tek başınıza asla gitmeyin. Herhangi bir sorun olduğunda 112 hariç hiçbir yere arayamazsınız.
Yani lastiğiniz patlasa da 112'yi arayacak haliniz yok. Öyle bir servis var mı bilmiyorum tabi. 112'ye öyle bir durumda destek sunuyor mu bilmiyorum. Sonuçta acil durum. Ormanın içindesin. Bilemiyorum. Bilenler yazsın. Ya şu kamerada kayıyor. Sinirlerim bozuldu ya. İnşallah Ümit abim de tornavida vardır. Muhtemelen vardır. Ondan alır sıkarız. Ya bazen diyorum şöyle bir cross motor alayım. Şöyle dağlara taşlara vura vura gideyim. Sonra bu sporu yapan arkadaşlarımı görüyorum. Çektikleri videolara bakıyorum. Düşüyorlar. Benim düşme şansım yok. Her tarafım demir. Demir adam. Kanalın adını Demir Adam mı yapsaydım ya? Neyse. Belki değiştiririz. Ha, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalın ismi güzel mi? Onunla ilgili de bir var mı fikriniz, öneriniz? Tavsiyelerinizi beklerim. Benim plakam duruyor mu ya? Hop duruyor. Tamam. Korkuyorum ya. Psikolojim bozuldu. Defalarca plaka düşürdüm. Böyle yoldan katır kutur ses gelse plakam mı gitti diyorum. Plakaya takip cihazı bile yapıştırdım ya. Düşünün. Her neyse, beni buraya kadar izlediyseniz muhtemelen sohbetimi seviyorsunuzdur, videolarımı seviyorsunuzdur. Ama kanalıma abone olmayı unutmuş olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Kanal ismiyle yine aynı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum hepinizi. Beni izlediğiniz için de tekrardan teşekkürler.